Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin bizlere ilahi mesajı olan Kur'an-ı Azimüşşan'dan 114 sureden birisi olan Mü'minun suresinin 99. ayetinden itibaren inşallah bu kıyamet sahneleri var, ahiret sahneleri var. Orada bizlere ibretlik, hisselik, Rabbimizin çok özel hatırlatmaları var. İnşallah hep birlikte bunları tefekkür etmeye çalışacağız. Estaizu billah. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Hatta izâ câe ahadehumul mevtu. Sizden birinize ölüm geldiği zaman. Yani neticede hepimiz insanız ve öleceğiz. İşte ölüm geldiği zaman gâle Rabbi. O insan şöyle dermiş. Ey Rabbim, irci'uni, ne olur beni dünyaya geri dönder. Şimdi ölüm geldiği an, belki evde yataktadır, belki çarşıdadır, belki sokaktadır, belki tarlada, bahçededir. O geldiği anda orada bu ne yapıyor? Ya Rabbi ne olur beni geri gönder. Çünkü o gideceği yeri görüyor. Yani gideceği yeri görüyor. Hakikati gördüğünden dolayı pişmanlık yaşıyor. Ya Rabbi ne olur beni dünyaya geri gönder. Yani beni şimdi öldürme. لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Yani ben terk ettiğim ameller var ya, sen bana emretmiştin farzlar, ben yapmadım. İşte onları yapmak istiyorum. Ne olur beni dünyaya geri gönder. O yapmadığım salih amelleri, ibadetleri, farzları, emirlerini yerine getirmek istiyorum. O yapma dediğin o günahlardan kaçınmak istiyorum. Ne olur ya Rabbi beni geri gönder diye yalvarmaya, yakarmaya, böyle feryadı figan etmeye başlar. Ancak Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri kesin bir şekilde kella, hayır der. Kella, hayır. Dünyaya dönüş yok. İnneha kelimetun huve gailuha. Onun konuştukları boş şeylerdir, boş lakırdılardır. Yani boş. Yani Allahu Teala onun konuşmasına, yalvarmasına değer vermez. Artık dünyaya geri dönüş olmayacağını ifade eder. Ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'athun. Artık o yeniden diriliş günde işte sur üfürülecek, kıyamet kopacak, kainatın eceli gelmiş olacak. İkinciye bir sur üfürüldüğü zaman da insanlar dirilecekler mahşer gününde. Mahşer gününde hesap vermek için bütün insanlık dirilmiş olacak. İşte Rabbimiz diyor ki o diriliş gününe kadar artık sizin önünüzde bir engel vardır. Dünyaya dönemezsiniz. Yani geri dönüş yok. İstikamet mahşer günü, baas günü. Dolayısıyla artık dünyaya geri dönüş olmadığını, yalvarmalar, yakalanmaların da boş olduğunu Rabbimiz ifade eder. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahirette pişman olmaktan korusun, muhafaza eylesin.